Eylül 2025 itibariyle İrlanda'daki 20 yılımı tamamlamış bulunuyorum. Ben de bu vesileyle bu 20 yıl içinde 20 yıl önceki İrlanda nasıldı, geldiğim İrlanda nasıldı, Türkiye ile karşılaştırdığımda nasıl buluyordum, beni ne İrlanda'ya getirdi ve şu anda beni ne İrlanda'da tutuyor? Bunun üzerine kısa bir video çekmek istedim. İnşallah kısa olur, bilmiyorum. Şimdi ben 2005 yılında Erasmus öğrencisi olarak geldim aslında İrlanda'ya. Neden İrlanda? Çünkü Bahçeşehir Üniversitesi'nde bilgisayar mühendisliği okuyordum. O zaman Türkiye'nin Erasmus'taki daha ikinci yılıydı. O yüzden çok fazla anlaşması yoktu diğer üniversitelerle Avrupa'da, bizim üniversitenin en azından. Mühendislikte de iki tane ülke seçeneği verdiler bize. Bir tanesi Finlandiya, bir tanesi İrlanda. Ben de İrlanda'yı tercih ettim. Neden? Çünkü hani dil açısından daha kolay olacaktı. Bir de benden önce gelen bir arkadaş daha vardı. Ona sorular sorabilirdim. Hani biraz daha kolay olur diye ben İrlanda'yı seçtim. 2005, evet 20 yılın üzerinde zaman geçti. Şimdi birazcık hani İrlanda'ya geldiğimde ne buldum, aradığımı buldum mu, beklentilerim neydi? Bunun üzerine biraz konuşmak istiyorum. Şimdi ben ilk geldiğimde tabii biliyorsunuz 20'lerinizdesiniz, 20'lerin başında yaş olarak. Yani öğrenci hayatı İstanbul'da çok dolu dolu. <laughs> Ben Athlone IT'ye geldim, öğrenci değişim programına. Dublin'deki bir üniversiteye değil, Athlone'daki. Yani Athlone da İrlanda'nın haritasına baktığınızda tam ortasındaki bir yere isabet ediyor. O da şöyle, yani Galway ile Dublin'in tam ortası, hani iki şehre de biraz yakınlığı açısından hani ilgi çekici, işte göl var, doğal güzellikleri var falan. Üniversite de güzel bir üniversite, çok international bir üniversite falan. Oraya geldim ama geldiğim zaman arkadaşlar bir kere yol çok uzun sürmüştü havaalanından Athlone'a gitmek. Çünkü o zaman otoban yoktu Dublin'le Athlone arası. O Galway'e giden M6 otobanı yoktu ve o kadar uzun sürüyordu ki küçük küçük kasabalarda dura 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 3,5-4 saatte, yani şu anda kaç kilometre? 150 kilometrelik yolu 3,5-4 saatte gidiyordunuz. Bu bana inanılmaz böyle nasıl olur ya gibi gelmişti ilk başta. Hani Avrupa Birliği'ndeki bir ülke, yolların ya da işte ulaşımın daha geniş gelişmiş olması lazım falan. İlk dikkatimi çeken bu olmuştu. Daha sonradan otoban yapıldı. Hani yollar daha şey oldu, gidiş geliş Dublin'e falan daha kolaylaştı. İkinci şey de biz Biliyorsunuz Taksim'in Taksim olduğu yıllar 2005, 2000'lerin başı. Biz arkadaşlarla çok fazla sosyal hayatımız vardı ne kadar öğrenci olsak da, hani başarılı öğrenci olmaya çalışsak da gene öyle bir İstanbul'un çok sosyal bir ortamı var. Oradan İrlanda'nın çok da sosyal olmayan, bir kasaba denilebilen belki de bir şehrine, tam ortasına düşmek, hani Dublin olsa belki bir nevi bir tık daha fazla sosyal aktivite olacak falan. 20 binlik bir şehre geldim yani milyonluk, 10 milyonların olduğu İstanbul'dan. Bu bana tabii ki hani daha çok insan yok dışarıda falan filan anlıyorum. İşte bazı şeyler çok gelişmiş değil ama okuldan sonraki aktivitelerde arkadaşlarla birlikte nereye gideceğiz sorusu çok oluyordu. Çünkü bir tane bile kafe yoktu arkadaşlar Athlone'da. Yıllar sonra Cafe Heaven açılmıştı ve bana heaven gibi gelmişti gerçekten. İnsanlar nerede hani sosyalleşiyor? Tabii ki pub'larda, barlarda. Ama ortamlar çok karanlık olunca bir de öyle ortamlarda böyle ne bileyim elinizi koyduğunuz, yani gitmedim değil, ben her ortamı denemiş bir insanım. Elinizi kolunuzu koyduğunuzda o böyle yapış yapışlık beni kesinlikle çok irite ediyordu. Hani arada arkadaşların vesilesiyle gittiğim oldu, kaldığım oldu falan filan ama hiç o ortamı, hani bir kafe ortamını, şık kafe, işte kahveni içersin, çayını içersin, arkadaşlarınla konuşursun, muhabbet edersin, dersini yaparsın. Onu gerçekten çok özlemiştim. Bana en büyük hani sosyal tarafımı demoralize edecek şey o olmuştu. Onun haricinde tabii ki Erasmus öğrencisisiniz. Dünyanın her tarafından, sadece İrlanda, Avrupa'nın değil, dünyanın birçok tarafından bir sürü öğrencinin olduğu international bir ortamdasınız. Tabii ki sürekli partiler oluyor. Herkes işte ne bileyim birbirinin yurduna, evine işte gidiyor, geliyor. Farklı yerlerde işte partiler yapılıyor falan filan. Öyle durumlar vardı ama özellikle hani böyle ders çalışma konusunda ben zorluk çekmiştim. Hani okulun kantininde ya da kütüphanede ders çalışıyorduk. Başka dikkatimi çeken şeylerden bir tanesi de evet her yerde zorlanıldığı gibi ev bulma konusu. Athlone çok daha küçük bir şehir olduğu için ev sınırları çok daha sınırlıydı. Oda fiyatları yüksek tabii ki. Ondan sonra sınırlı. Bir de benim vizem geç geldiği için herkes artık hani yerini bulmuş, odalar tutulmuş falan filan. Benim için mesela yurtluların sayısı da çok fazla değildi. Ev bulmak, oda bulmak gerçekten zor olmuştu ve Başka bir şey daha, hani ben evet titiz bir insanım ama hani böyle aşırı aşırı titiz bir insan da değilim. Ortalamanın bir tık üstünde diyebilirim. Ama ev arkadaşlarımın ki öğrencilik zamanımda hep İrlandalı arkadaşlarla kaldım. Nedense yani benim kaldığım yerlerde yabancı yoktu. Hafta sonu evlerine gidiyor herkes neredeyse. Yani evde tek başımayım ama hani evi temiz tutma konusunda zaten hani ayakkabıyla giriyoruz, hani bu farklı bir şey. Bu benim için gözümde çok büyümedi ama işte ortak alanları çok temiz tutmamaları, hani bunu çok da umursamamaları, hani benim umursadığım kadar umursamamaları, işte zaten birkaç tane tencere var. Onları da tatile gitmeden önce ya da evlerine gitmeden önce böyle pis bir şekilde bırakmaları falan beni aşırı derecede irite ediyordu. Yani öğrencilik şeyimde en zorlandığım şeylerden bir tanesi ortak ev arkadaşlarını çok da seçemiyorsunuz öğrenciyken. Bütçeniz zaten sınırlı oluyor. Hani böyle temiz diyebileceğim ev arkadaşlarına çok denk gelmedim. Ama çalışmaya başladıktan sonra harika insanlarla tanıştım. Yani benim titizlik seviyemin çok çok daha ötesinde ev arkadaşlarım oldu, çok iyi anlaştık. Hani ben onların takıntılarına ya da titizliklerine saygı gösterdim, onlar benimkine. Hani öğrencilik daha farklı, ev arkadaşlığı çalışırken çok daha farklı bir meseleymiş. Bunu öğrendim. Başka bir şey daha, İrlanda'da yani genel itibariyle ada ülkesi olduğu için kendinizi bir tık yalnız hissediyorsunuz. Neden? Mesela benim ablam Almanya'da yaşıyor. Schengen ülkelerinde yaşayan öğrenciler diyelim ya da insanların, Türklerin yanına mutlaka işte ne bileyim birisinin birisi, komşusu, işte akrabası falan filan kolayca gelebiliyor aslında. Ama İrlanda vizesinin hem zor olması hem İrlanda vizesiyle başka bir yere gidilememesi sebebiyle İrlanda'ya kimsenin yolu düşmüyor. Bu da birazcık yalnızlık şeyine sokuyor sizi ilk yıllarında. Hani ben hep ablamla da karşılaştırıyorum. Gelen giden çok oluyor. İşte arabayla bir yere gidebiliyorsunuz, trenle bir yere gidebiliyorsunuz. İrlanda'da işte Kuzey İrlanda'ya gidebiliyorsunuz. Aynı vizeyle. Ben İrlanda'da yaşarken bile Schengen vizesine başvurmamız gerekiyordu. O yüzden her seferinde Avrupa'nın farklı yerine giderken tekrar vizeye başvur, tekrar vizeye başvur. Hani karşılaştırınca diğer Avrupa ülkeleriyle aslında çok büyük bir şey, dezavantaj bu.
Onun haricinde ada ülkesi olduğu için ve İrlanda'nın havasından dolayı çok fazla şey yetişmediği için burada birçok ürün markette bulunan aslında dışarıdan geliyor. Bunun işte ada ülkesi olması sebebiyle, ulaşımın daha kısıtlı olması sebebiyle bir tık daha pahalı diğer Avrupa ülkelerinden. Yani benim gördüğüm İsviçre ve İsveç'te biraz daha pahalı. Kopenhag'da daha pahalıydı. Hani marketleri ben gittiğim ülkelerde de şöyle bir bakıyorum. Oralarda pahalı gördüm ama genel itibariyle İrlanda hep pahalı şeylerin üzerinde. Listelerin üst kısmında kalıyor. Ve ben 2008 krizinde de buradaydım. Fiyatların değiştiğini, işte alım gücünün çok falan değiştiğini gördüğüm zamanlar oldu. Kolay da değildi. Mesela diyelim hani bu Amerika'dan kaynaklı bir kriz olduğu için, İrlanda'da da çok fazla Amerikan şirketi olduğu için o kadar bağlantılı ki krizi çok derin bir şekilde hissetmiştik. Mesela diyelim ev fiyatları krizden hemen önce diyelim 300 bin euroya, 400 bin euroya ev alıyorsunuz. Daha sonra işte 2-3 gün sonra krizle birlikte ev fiyatlarının yarılandığı falan görüldü. Ve o kadar çok oldu ki böyle düşüşe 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 falan geçti. 2011'lere kadar, 2012'lere, hatta 2013'e kadar böyle bir düşüşteydi. Daha sonra yukarıya doğru çıkmaya başladı. O günden beri de hala yükselişte maalesef. Diğer bir şey gerçekten hani marketlerin haricinde de İrlanda'daki yaşamın, işte elektrik olsun, faturalar olsun ve evin hani paranız varsa da ev bulmakta zorlanıyorsunuz. Yoksa da zaten zorlanıyorsunuz ama genel itibariyle zor olması ilk dikkatimi çekenlerden bir tanesi olmuştu. Çünkü hani ben Türkiye'de çok fazla yaşadım tabii ki 20 yıl öncesinden bahsediyorum ama hani parası olup da ev bulamama şeyini ben hiç görmemiştim. Hani böyle bir şeye deneyimlememiştim. Ha, bunun burada çok net bir şekilde olmasına inanamamıştım yani. Hala da o şekilde. Siz bir ev görmeye gidiyorsunuz. Yani orada 40 kişi, 50 kişi kiralık ev için olsun, satılık ev için olsun. Bu kadar kişi de aynı şekilde bakıyor. Diyelim sizin hani çok iyi bir şeyiniz var, maaşınız var sizin, eşinizin. Gene de herkesin o şekilde, işte gene aynı şekilde çok iyi bir şirkette çalışan bir çift de başvuruyor oraya. Başkası da başvuruyor. Tek kişi kalacak da başvuruyor. Ev sahibinin hani o görüşmede bile depozito, ilk maaş, belki 3 aylık maaşın hemen direkt cepten ya da işte saniyesinde herkesin vermeye hazır olduğunda ev sahibinin o kadar çok fazla seçecek şeyi oluyor ki Kiracı, hani çok da fazla şey yapamıyorsunuz. Kontrolünüzün dışında olan bir şey. Bu beni gerçekten çok şaşırtmıştı. Başka bir şey daha, ben İrlanda'ya gelmeden önce üniversitedeyken Almanya'ya da gitmiştim. Yani Almanya'da bayağı bir vakit geçirmiştim, ablamın yanında falan. Hatta ayları bulmuştu bu. Toplam herhalde bir 6 ayımı falan Almanya'da geçirmişimdir. Hani hep ben Almanya ile birazcık karşılaştırıyordum o yüzden İrlanda'yı. Mesela ilk Almanya'ya gittiğimde demiştim ki ben herhalde hiç yurt dışında yaşamam çünkü hani akşam cumartesi bile belirli bir saatten sonra marketler bile kapalı, pazar günü hiçbir yer açık değil. Hani o İstanbul'daki canlı hayattan sonra bana o kadar böyle zor gelmişti ki o. Yani tatilde bile onu o şekilde görmek, hani ben bu şekilde hani bir hayatı tercih etmem diye düşünüyordum. O yüzden hani ben yurt dışında muhtemelen okumam diye düşünüyordum ya da yaşamam diye düşünüyordum. Ama ondan sadece 1-2 sene sonra İrlanda'ya hani geçici olarak, evet öğrenci olarak geldiğimde bunun yani her ülkenin kendi kurallarının olduğunu da farkına vardım. Mesela Almanya'da evet pazar günleri belki Avrupa'nın diğer yerlerinde de kapalı ama İrlanda'da mesela mağazaların, dükkanların açık olduğunu görüyorsunuz. Cumartesi de, pazarda, hatta Türkiye'deki gibi daha da kalabalık görüyorsunuz iş saatleri çıkışında. Bu beni, ya bence bu pozitif bir şey olmuştu. Çünkü insan birazcık rahatlamak da istiyor, sosyalleşmek de istiyor, birazcık alışverişini de yapmak istiyor. Hani o şeye alışmış birisi için güzel bir şey. Şimdi başka bir şeyden daha bahsetmek istiyorum. Yani İrlanda'nın diğer belki ülkelerle karşılaştırdığımızdaki asıl avantajlarını ya da bana cazip gelen tarafları ne oldu? Bir numara İngilizce. Ben dediğim gibi 6 ay yaklaşık Almanya'da kaldım farklı zamanlarda. 6 ay İsveç'te kaldım. Bir 6 aya yakın İngiltere'de kaldım farklı zamanlarda falan. Yani o Avrupa'nın farklı yerlerinde işte gündelik hayattaki duyduğunuz bir otobüsteki anonsun bile anlaşılamaması sizin tarafınızdan çok zor bir şey. Hani böyle sağa sola bakıp acaba hani doğru mu anladım, işte bu tren bozukmuş. Hani bunu bu tarz bile kolay iletişim halkla kuramamak çok büyük bir meseleymiş. Ben onu anladım. Hani ne kadar İngilizcesi çok iyi olan ülkelerde, dediğim gibi Almanya, İsviçre kalmış olsam da dilinin İngilizce olması İrlanda'nın harika bir avantaj. Gelmek isteyenlere tavsiye ediyorum bu açıdan.
Onun haricinde tabii ki İrlanda aksanı farklı bir boyut ama çok kolay bir şekilde alışıyorsunuz onu duya duya. Artık öyle oldu ki ben İrlanda aksanını İngiliz aksanından çok daha iyi anlama şeyine geldim yani. Tabii ki hani çoğunlukla ben İrlanda aksanını duyarak İngilizcemi daha çok pekiştirdiğim için. Ben buraya gelmeden önce de İngilizcem vardı. Evet, ortaokul, lisede nasıl hani öğreniyoruz, okulda biraz da kendi çabamla birazcık bir şeyler öğrenmeye çalışıyordum. Okul dışında da birazcık kendime aktiviteler düzenlemeye çalışıyordum. Bir tık daha iyi öğreneyim, sonra ben bunu kullanırım. Hani hep böyle global vizyonu olan bir insandım. Kullanırım diye düşünüyordum. Öyle de oldu zaten. Bunları şey yaparken, düşünürken neden peki İrlanda'da kaldın? Hani söyledik, neden geldiğimi söyledik. Öğrenci olarak geldim. Peki neden kalıyorum? Bunun üzerine konuşacağım. Ama İrlanda'nın bu bir dil avantajını söyledikten sonra başka bir şeyi daha söylemek istiyorum. Ben Avrupa'nın birçok yerinde tabii ki bulundum. Hani bu süre zarfında farklı ülkelere gitme şansım ve uzun da kalma şansım oldu. Öğrenciyken de gittim, çalışırken, profesyonel anlamda da gidip farklı ortamlarda bulundum falan ama İrlanda halkının yardımseverliği, güler yüzü ve yabancılara bakış açısı farklı bir boyuttu. Beni aslında o burada tuttu diyebilirim. Çok daha kolay kendimi buradan birisi olarak, yani İrlanda'dan birisi olarak kendimi çok kolay artık birkaç sene sonra adlandırabildim. Hani ben de artık İrlanda'nın bu topluluğun bir parçasıyım diye. Yani bunu içselleştirebilmek aslında yurt dışına çıktıktan sonra, özellikle belirli bir yaştan çıktıktan sonra çok da kolay bir şey değil. Kendimi hala nereye ait hissettiğimi birazdan söyleyeceğim. <laughs> Yardımseverlik dedik, dil dedik. Daha sonra İrlanda'da aslında şeyin, yani Amerikan şirketleriyle olan bağlantılarından dolayı her geçen gün daha çok büyümesi. Şimdi 2000'lere kadar İrlanda göç veren bir ülkeydi. Yani yabancı çok fazla göremiyordunuz ama 2000'lerin özellikle başından itibaren ne oldu? İşte Google'dı, Twitter'dı, Amazon'du. Büyük Amerikan teknoloji şirketleri Avrupa ayaklarını, headquarter'larını İrlanda'ya konumlandırdı. Neden? Çünkü mantıklı, Çalışan, İngilizce bilen, çalışan çok daha kolay bulunabiliyor İrlanda'da ana dilinden dolayı. Eğitim seviyesi gayet yüksek. Yer olarak hani İngiltere'ye de yakın, Avrupa'ya da yakın, Amerika'ya da yakın. Birçok sebepten dolayı İrlanda güzel bir seçenekti onlar için ve tabii ki property tax, şirketlerin verdiği vergiler açısından İrlanda'nın onlara kıyak geçmesinden dolayı, vergi vermemelerinden dolayı İrlanda onların için güzel bir seçenek oldu. Böylece ne oldu? Avrupa'nın, diyelim Google'ın headquarter'ı, merkezi, Avrupa merkezi İrlanda'da Dublin olunca Avrupa'ya bağlı diğer ülkelerin çalışanları da burada çalışmaya başladı. Mesela diyelim İtalyan takımları, Google'da çalışan İtalyan takımları. Bu ne demek oluyor? İtalyanca bilen ve aynı zamanda da İngilizce bilen, bu konularda işte Google'ın servislerine destek verebilen kişilere ihtiyaç oldu. Bunlar nereden geldi? Çoğunlukla İtalya'dan geldi mesela. Türkiye'de aynı şekilde hem Türkçe bilen hem İngilizce bilen, teknik anlamda iyi, kaliteli çalışanları buraya çekti bu şirketler. Avrupa'nın diğer yerlerinden ve tabii ki dünyanın da diğer yerlerinden. Böylece kaliteli bir çalışan ortamı oluştu. Bu insanlar tabii ki işte bir şirketten çıkıyor, diğer şirkete giriyor. Hani böyle bir iş sirkülasyonu da çok fazla oldu. Hani bu rekabeti de çok arttırdı. Ama dediğim gibi 2000'den önce göç veren bir ülke artık göç alan bir ülkeye geldi ve gelişmeye de başladı. Yani dediğim gibi şu anda mesela birçok kişinin o çok severek gittiği kafeler, ortamlar, şeyler, restoranlar, hani bunların dediğim gibi 20 yıl önce bunlardan neredeyse yani kahve içilecek yerin Dublin'de bulmak o kadar gerçekten zordu ki hani böyle tek tüktü. İşte siz diyelim bir Türk ürünü arıyorsunuz. Gerçekten çok zordu bunların bulunması. Şimdi artık çok multikültürel olmasıyla birlikte çok klas restoranlar, işte aradığın şeyleri de çok daha kolay bulabilme, tabii ki internetin gelişmesiyle birlikte de internetten de verdiğin siparişlerle birlikte çok daha iyi bir gelişme gösterdi İrlanda. Onun haricinde İrlanda'nın halkı kendini diğer Avrupa ülkeleriyle karşılaştığımızda çok daha fazla yabancıya kucak açan bir Konumda pozisyonlandırdı. Mesela Céad Míle Fáilte diye bir tabirleri vardır. Céad Míle Fáilte. A thousand welcomes demek. Yani birisi İrlanda'ya geldiğinde 1000 kere hoş geldin anlamına gelen bir tabir. Hani kültürlerine çok embed olmuş, iç içe geçmiş bir böyle bir hoşgörü ve misafirperverliklerinin, güler yüzü ve işte farklı kültürlere açık olmanın getirdiği bir arkadaş canlısı kültürleri var. Bu ona çok güzel zemin hazırladığını düşünüyorum. Ben de zaten bu alanlarda çalışıyorum. Multikültürel şirketlere eğitimler veriyorum. Daha nasıl kapsayıcı liderler yetiştirebilirler global ortamlarda, global, global takımlarının başarıları için diye. Bundan da başka zaman sonra bahsederim. Ama son olarak İrlanda'nın hani İrlanda'yı cazip yapan çalışmak için şeylerden bir ya da yaşamak için çalışma ortamı bence çok güzel bir çalışma ortamı vardı. Biraz da rahattı diyebilirim. Ben teknoloji şirketlerinde işte İrlanda'daki Athlone IT'den mezun olduktan sonra toplam 10 yıl farklı teknoloji şirketlerinde çalıştım. Oradan da gördüğüm kadarıyla tabii ki gene international ortamlarda çalışanlarla birlikte farklı takımlarla, dünyanın her yerinde insanlarla ve lokasyonlarla çalışıyorsunuz. Onunla da karşılaştırınca aslında rahat bir çalışma ortamının olduğunu, çok fazla mesela diyelim Türkiye'de tatilde iş müdürünüzün size aradığınızı hani düşünebilir misiniz? Ben bunu İrlanda'da düşünemem. Hani şu koşullar olur. Mesela on call olursunuz, nöbetçi olursunuz belirli bir şeyde. Takımın customer support'una destek veriyorsunuz. İşte belirli saatler arası bir problem olduğunda sizi arayabilirler. Hani böyle durumların haricinde yani profesyonel çalışma ortamlarında böyle tatildeyken aranması çok iyi karşılanmaz. Hani işi birazcık yaya yaya da yapma kültürü var. Ben ilk hatta çalıştığım ortamlarda ben bir telekom şirketinde çalışmaya başlamıştım. Çok da severek çalıştım orada. Ben o zaman System Test Engineer olarak çalıştım. Bana işi öğreten mentorum diyordu ki "Furkan, bunu biraz yayarak yap, tamam mı" falan diyordu. Ben de diyorum ki hani neden, bana başka bir iş verin falan filan. Yani diyordu çok çaktırma şu anda işte İş olarak bunların bunların yapılması lazım. Çok fazla boşluğun olduğunu gösterme. Hani bunu yap, yavaş yavaş yap, birazcık daha yap. Ondan sonra hani böyle işi gerektiği kadar yay falan diyordu. Tabii çok yoğun zamanlar da oldu çalıştığımız çok farklı projelerde falan filan ama kültür olarak bu yayarak çalışma, daha hani sık boğaza getirmeden çalışma kültürü çok güzel. Benim hatta bir iş arkadaşım vardı, Ray, derdi ki saat işte mail alırdı saat 3'te cuma günü. Saate bakardı, derdi ki saat 3, ben bu maile şu anda cevap veremem, pazartesini bekleyeceğim derdi. Eve giderdi mesela. Hani bu şey de yapıyor sizi birazcık, demek ki çok da aciliyeti olan bir şey değil. Hani sen de bunu yapabilirsin. Birazcık daha kendini kasma, biraz böyle hani ne bileyim kariyer hırsından da birazcık çekiyordu beni. Hani herkese aynı şeyi verir mi bilmiyorum. Yani hırs şeyi nedir herkesin? Ondan ona değişir ama bu ortamı çok güzeldi. Şimdi beni eğer izlediyseniz yani bu zamana kadar tahmin ediyorum ki şu anda ya İrlanda'da yaşıyorsunuz ya İrlanda'ya gelmeye niyetiniz var ya da sadece merak ettiğiniz için ya da beni tanıdığınız için izliyorsunuz. Sizin daha önceden İrlanda ile ilgili deneyimleriniz neler oldu eğer buraya geldiyseniz ya da düşündüyseniz? Benim amacım hiçbir zaman şey olmadı. Hani İrlanda ile ilgili bilgi vereyim şöyle böyle falan filan. Ben sadece 20 yılımın anısına hatırladığım, aklıma gelen tek tük şeyleri böyle bir review yapmak istedim. Daha çok detay var, aşırı detay var ama ben sadece şöyle bir kendi deneyimlerimden küçük bir demet oluşturmak istedim. Bu 20 yılın anısına olsun dedim. Hani öyle bir şeyim yok benim. Hani işte insanlar <laughs> soru sorsun cevap vereyim, işte vizeydi, oturumdu bilmem ne. Ben zaten bilmem kaç yıldır da vatandaşı olduğum için hani o tarz şeylerle çok da ilgi yani şey yapamadım, son yıllarda takip edemedim, bilmiyorum. Hani öyle bir beklentiniz olursa maalesef <laughs> ama sorularınızı isterseniz yazın. Belki bilen, izleyen birisi cevap vermek ister. Son olarak da şey demek istiyorum. Ben İrlanda ile ilgili ilk öğrendiğim şey, ben ortaokuldayken edebiyat öğretmenim elinde bir kitap taşıyarak girmişti bir kere sınıfa. O zaman da öğretmenleri çok merak edersiniz. Ne okuyorlar, ne yapıyorlar falan filan. Ben de okumayı seven birisiydim zaten.
Öğretmenim demişti ki bu Angela's Ashes, Angela'nın Külleri. Hani bu kitabı bitireyim, çok güzel gidiyor, çok beğendim. İstersen sana da veririm okumak için demişti. Ben de ondan aldım, okudum kitabı. Çok hoşuma gitmişti. Tabii ki orada anlatılan İrlanda, Limerick olsun, oradaki ekonomik zorluklar olsun, insanların yaşadıkları olsun, çok farklı bir İrlanda ama ilk İrlanda'yı orada duymuştum. Hani böyle nerede bu İrlanda ya deyip hani haritaya baktım, ortaokul zamanlarıdır. Hani insanlar çok fazla da İrlanda, İzlanda falan filan isimsel olarak da çok karıştırıyorlar. Hatta ben İrlanda'ya ilk geldiğim zamanlarda hani İrlanda'ya Erasmus öğrencisi olarak gittiğim dediğimde insanlar da şöyle bir duruma yani duruyorlardı. Diyorlardı ki çok uzak orası. <laughs> Yani hiçbir fikirleri yok ama çok uzak orası diyorlar. Yani İngiltere'nin yanı, hani çok fazla uzak olan bir yer değil aslında ama hani insanlar bilmiyorlar, tanımıyorlar çok doğal olarak. Ama bence hani o görsel medya şu anda zaten hani çok fazla medyayla, sosyal medyayla birlikte daha önceden adını bile duymadığımız şeylere çok aşina olabiliyoruz. Ama o Angela'nın Külleri kitabı bana farklı bir iz bırakmıştı kalbimde ve ondan aşağı yukarı böyle bir 15 yıl sonra falan onun yaşandığı yerleri hani böyle birebir gezebilmek, o kitapta yazılanları anmak. Hatta ben onun sonradan müzikaline de gittim yıllar sonra. Bu anıları yani hatırlamak çok fazla farklı bir deneyim vermişti. Şimdi size sormak istiyorum. Hani size İrlanda ile ilgili ne ilk, siz İrlanda ile ilgili ne ilk duydunuz, nereden öğrendiniz ve şu anda size ne ilginizi çekiyor? Son olarak şuna cevap vermek istiyorum. Peki beni İrlanda'da tutan şey ne? <laughs> Tamam, 20 yıl geçti, insanlar yer değiştiriyorlar doğal olarak. Benim işim beni burada tutan şey. Bundan sonra da belki başka bir video çekerim. Ne iş yapıyorum? Neden İrlanda'dayım? Hani müşteri profilim burada. Peki bu profildeki müşterilerle neler yapıyoruz? Ne aktiviteler? Şimdilik bu kadar. Umarım beğenmiştirsinizdir bu videoyu. Bana feedbacklerinizi yazarsanız sevinirim. Teşekkürler.